Survivor 2025 yarışmacılarından Dilşah Kurt, yarışma sırasında yaptığı duygusal açıklamalarla dikkat çekmiş ve özellikle ev kavramına dair anlattıkları izleyicileri derinden etkilemişti. Zor bir çocukluk geçirdiğini sık sık dile getiren Dilşah, büyürken barınma konusunda ciddi sıkıntılar yaşadığını ifade etmişti. Survivor'daki bir konuşmasında barakada kalmanın kendisine huzur verdiğini söylemiş ve "Burası bana ev gibi geliyor çünkü üstü kapalı. Ben üstü açık bir yerde büyüdüm" diyerek geçmişine dair acı bir detayı ilk kez paylaşmıştı. Bu sözler aslında onun çocukluğunda ne denli zor koşullarda yaşadığını ortaya koyuyordu. Sıcak bir yuva deneyiminden yoksun büyüyen Dilşah, çoğu zaman güvencesiz alanlarda barınma sorunlarıyla mücadele ederek çocukluk ve gençlik yıllarını geçirmiş. Ev olarak adlandırabileceği bir mekanın varlığına duyduğu özlem, Survivor'daki yaşam koşullarıyla birleşince daha da görünür hale geldi. Dilşah'ın geçmişi birçok izleyiciye kendi hayatıyla empati kurma imkanı tanırken, onun azmi ve hayata tutunma gücü de takdir topladı. "Üstü kapalı bir yer bana ev gibi geliyor" ifadesi sadece fiziksel değil, duygusal bir eksikliği de işaret ediyor ve onun yoksunluklar içinde büyüyen bir çocukluktan geldiğini açıkça ortaya koyuyor. Bu sözlerle izleyicilerin hafızasında derin bir iz bıraktı.